Merhabalar, Arıza dizisinde bu hafta neler olacak? Dizinin yeni bölümünde son bölümlerinde aksiyon dolu sahnelerle ekrana gelmiş olan Ali Rıza'da Haşmet ve Ali Rıza'nın birleşmesi sonucu artık Burak Ersoy'u çok zorlu günler bekliyor oldu. Çünkü şimdiye kadar yaptıklarına karşılık çok ağır bedeller ödeyecek. Bu bedelleri her ödediğinde ise iyice deliye dönecek. Haşmet ise artık dizi iyice ağırlığını koyup Ali Rıza'yı sağ kolu gibi göstermeye ve gittiği her yere ise kendisiyle götürmeye başladı. Ayrıca ortalık iyice karıştı diyebiliriz. Çünkü Ali Rıza'nın annesi ve babası ile ilgili bütün gerçekler ortaya çıkmaya başlıyor. İhtiyarın Ali Rıza'nın annesi olduğu artık gün yüzüne çıkıyor. Babasının ise halen yaşadığını gördük. Tüm bunları duyan Ali Rıza ise iyice çılgına dönüp daha da büyük olaylar çıkaracaktır. Balaman ise Ali Rıza'nın babasının adamıdır. Bu yüzden Balaman Ali Rıza ile birlikte hareket edecektir. Haşmet ise bütün bunlar yaşanırken başka bir olayı duyar. Hem bunu Halide'den hem de Ali Rıza'ya bir söylemeyecektir. Bir sürü ne saklayacak çünkü kızının da başının belaya girmesini istememekte. Bu yüzden Haşmet hem Halide'ye hem de Ali Rıza'yı korumuş olacak. Böylelikle analiz videom da burada sona ermiştir. Daha çok analizlerimden de size haberdar olmak istiyorsanız zil bildirimlerinizi açıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.